Uyutma dediğimiz şey hayvanlar toplanacak, ilaç enjekte edilecek, hayvanlar öldürülecek. Uyutma dediğimiz bu. Verilen cezanın toplumun vicdanını rahatlatması gerekir. Avrupa'daki sokak hayvanının olmamasının sebebi Avrupa'yı daha iyi bir noktaya taşımıyor.
Sokak köpekleri tarafından saldırıya uğrayan, hayatını kaybeden insanlar bile oldu. Şimdi buradaki sorumluluk kime ait olacak?
Belediyeler kendi üzerlerine düşeni yapmadılar.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz avukat Begüm Gürel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi yeniden görmek çok güzel.
Benim için de aynı şekilde biraz bir araya zaman girmişti ama tekrar bir araya gelmemize sevindim.
Evet.
Ne yalan söyleyeyim.
Aynı şekilde çok teşekkür ederim.
Ama bizim için çok önemli ve son zamanlarda sürekli gündemimizde olan bir konuya değineceğiz. Başıboş sokak köpeklerine yönelik yasa tasarısı meclise sunuldu. Tabii ki sonrasında çok tartışmalara neden olacak bir takım maddeleri de gördük içinde. Tabii ki nasıl şartlar konuldu? otuz gün içerisinde sahiplenilmesini bekliyorlar sokak köpeklerinin. Sahiplenilmeyenlerin bir kısmı bakım evlerine gönderilecek. Sonrasındaki aşamalarda köpeklerin uyutulmasına yönelik bir maddede gördük ve bu tabii ki çok tartışma yarattı. Ülke ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta sokak hayvanlarının uyutulmasını isteyen taraf varken bir tarafta bir taraftan da bunun acımasızca ve yapılamayacak bir şey olduğunu savunan görüşler var ve Avrupa ile de çok kıyaslanıyoruz. O yüzden az önce bahsettiğim maddelere, yasa tasarısına değiniriz, konuşuruz. Yorumları, sizin yorumlarınızı almak istiyorum. Bu konuda sizin özellikle çalışmalarınız var. Buna da, bunu da vurgulamak istiyorum. Ama Türkiye'de ilk olarak aslında hayvan haklarına yönelik nasıl çalışmalar olmuştu günümüze kadar, dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Şimdi öncelikle böylesi hassas bir konuda, e, böylesi de aynı zamanda riskli bir dönemde bu yayını yaptığınız ve bana da konuşma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çünkü e, hayvan diye tabir ettiğimiz aslında hissedebilen varlıklar, e, hepimizin bir şekilde toplumda beraber yaşamayı öğrenmemiz gereken ve aslında da beraber yaşarken de sevgileriyle hayatımızı güzelleştiren varlıklar. Öncelikle bunu fark etmek gerekiyor. Şimdi biz tabii e, Avrupa ile devamlı dediğiniz gibi kendimizi kıyaslıyoruz. Biraz sonra ona geleceğiz ama e, işte Avrupa'da sokak hayvanı yok diyoruz. Şimdi Avrupa'daki sokak hayvanının olmamasının sebebi Avrupa'yı daha iyi bir noktaya taşımıyor. Bunu söyleyelim, buradan devam edelim.
Hı hı.
Şimdi mevcut e, yasa tasarısından öncesine baktığımızda hayvan hakları çok konuşulan bir konu oldu aslında. Hep bu konuda biliyorsunuz Covid döneminin öncesinde de işte yeniden bir yasa getirilmeli. Çünkü biz e, sahipli hayvanlar, evet sahipli hayvana zarar verilmesi eski yasada bir ceza gerektiriyordu ama ne yazık ki e, hayvanı mal statüsünde görüyorduk ve herhangi bir şekilde bir kişinin e, sahip olduğu hayvana zarar verilmesi halinde sanki onun malına zarar verilmiş gibi e, o konuda soruşturma yürütülüp ve zarar veren kişinin cezalandırılması sağlanıyordu.
Hı hı.
Sonrasında gelen yeni yasa değişikliğiyle birlikte ne hayatımıza girdi? Hayvanların hissedebilen bir varlık olduğunu, sahipsiz sokak hayvanlarına zarar vermenin bir cezasının olduğu, işte pet shoplar yasaklandı, yine aynı şekilde Yunus parkları kapatıldı ki bence hayvanat bahçeleri de bu noktada tartışılması gereken yerler arası olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, siz vahşi hayvanları alıp bir kafese kapatıp doğasından çıkardığınızda o hayvanların aslında doğasında koşma ve yaşam alanını elinden almış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün, bizi altından bir kafese koysalar, bir saraya koysalar, biz arkadaşlarımızla sosyalleşemesek, istediğimiz gibi özgürce hayatımızı yaşayamasak bu bizi mutlu eder mi? Pek tabii ki de mümkün değil. Hayvanat bahçelerine baktığınızda yine aynı problemi görüyorsunuz aslında ve orada o hayvanların da ne yazık ki çok iyi bakıldığını ben düşünmüyorum. Şimdi burada Yunus parkları ile ilgili yapılan düzenleme çok yerindeydi. Çünkü Yunuslar hepimizin çok sevdiği, çok sevimli olarak gördüğümüz ve gördüğümüzde heyecanla "Aa, Yunus geçiyor" diye mutlu olduğumuz hayvanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi burada evet, yeni yasayla birlikte hayatımıza e, güzel değişiklikler girdi. Yani hayvanları belli bir noktadan başka bir noktaya taşıdık. Ama yeterli mi? Değil. Neden yeterli değil? Çünkü ceza kanunu temel amacı aslında caydırıcı olmasıdır.
Hı hı.
Peki burada evet işte bahsediyoruz, örnek veriyorum iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası. Ama esas bunun infazına geçtiğimizde işte bunun hani halk arasındaki deyimiyle yatarı var mı cümlesinin karşına baktığımızda genelde hükmün açıklanmasının geri bırakılması veya bir günlük yine halk arasındaki deyimiyle girdi çıktı yapılması gibi infaz işlemlerinin tamamlanması şeklinde oluyor. Ve zaten bu suçu işleme eğiliminde olan insanlarda da şöyle bir algı oluşuyor. Ya nasılsa bunun yatarı yok. İşte aslında ceza kanunu temel ilkelerinden biri olan caydırıcılık ilkesini bu noktada çiğnemiş oluyoruz. Geçen gün mesela Florya'da ne gördük? Çırılçıplak gezmekte olan bir adamın bir köpeği istismar ettiğini bakın.
Evet.
O adam bir kere zaten çırılçıplak gezerek hayasızca hareketler suçunu T C K kapsamında işlemiş oluyor. Onu bir çocuğun gördüğünü düşünün. Çok tehlikeli bir durum. O çocuğun gelişim ve psikolojisi açısından. Yine aynı şekilde o adam bugün köpeğe gücü yettiği için bunu yapıyor. Eğer ki bir çocuğu ele geçirebilse onu bir çocuğa yapacak. Çünkü geçen gün biz bu ülkede tavuğa tecavüz haberlerini okuduk. Tavuk.
Maalesef.
Yani bakın şimdi o zaman bu insanların da rehabilite edilmesi lazım. Yani hani köpek diyorsunuz ki başıboş köpek sorunumuz var. Bizim başıboş tavuk sorunumuz da mı var? Yani bence bu noktalarda başıboş insan sorunumuz var aslında, bunu görmek gerekiyor. Çünkü Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre aslında seri katillerin profiline bakıldığında ilk önce hayvana eziyetle, sonra devamında çocuğa, sonra devamında ise insana devam ediyor. Yani şimdi o kişiler aslında o gün o şiddet dürtülerini ortaya çıkartabilmek ve o şiddet dürtülerinin Onlarda yaratmış olduğu rehavetten dolayı en güçsüz gördüğü nedir?
Hı hı.
Bir hayvandır. Sonrasında bu zaten devam ederek böyle gider. Şimdi mesela yine toplumda çok infial yaratan ve Twitter mahkemeleri dediğimiz aslında e, mahkemelerin kurulmasına sebebiyet veren olaylardan biri. Bugün haberini okuduk mesela.
Evet.
E, biliyorsunuz bir kedinin asansörde sıkıştırılarak e, öldürülmesi ve saatler on dakika boyunca e, şiddete maruz bırakılması. Şimdi e, köpek saldırgan diyoruz. Bir kedi ne kadar saldırgan olabilir Melis Hanımcığım? Yani orada e, o kediyi hangi duyguyla siz bunu yaptınız? Bakın şimdi toplumda bu hareketi yapan birini linçlemek ne kadar doğru? Twitter mahkemesi kurmak. Bakın bu da tartışılması gereken bir yer. İki boyutlu bakmak gerekiyor. Ama şimdi vatandaşların ve özellikle şimdi hayvan lobisi diyorlar. E, yani ben bunu da kabul etmiyorum. Pek tabii ki bunu kötüye kullananlar var. Örnek veriyorum, sahipsiz sokak hayvanlarını toplayıp e, belli istif evlerine kapatıp orada bunun üzerinden e, yardım toplayıp mama alıp mama lobisi adı altında bunu kötüye kullanan, dernekleşmeden yapan yerler var. Bunu kötüye kullanan dernekler de var. Pek tabii ki de her yardım kuruluşunda olduğu gibi var. Ama bunun önüne geçmek nasıl mümkün? Belediyelerin gerçekten bu hayvanlara sahip çıkmasıyla mümkün olacaktır. Ve biz bireysel olarak, insanlar olarak aslında kendimizi bu noktada geliştirirsek çok daha farklı bir noktaya gider.
Hı hı.
Şimdi geriye saracak olursak ne dedik az önce? E, bu kişiyle ilgili Twitter'da ve işte diğer sosyal medya araçlarında yapılan bir takım yorumlara baktığınızda pek tabii ki de bu insanı, bu insanın ailesini linçlemek doğru mu? Tabii ki de bu bambaşka bir boyut. Aslında burada mahkemeler gerekli olan yargılamayı yapıp ve insanların vicdanını, bakın, verilen cezanın toplumun vicdanını rahatlatması gerekir. Kamu vicdanı deriz buna. Eğer ki toplumun vicdanı rahatlıyor olabilseydi zaten bu noktaya gelmemiş olurduk.
Hı hı.
Bugün yine haberlerde okuduk. üç yaşındaki öz çocuğuna istismarda bulunan bir babanın haberini okuduk. Bakın bu ülke böyle günlerden geçiyor. Ha bunu Avrupa, Türkiye diye de ayırmak bence yanlış. Dünyanın her yerinde var.
Evet.
Her yerde şiddet var. Biz tabii ki de kendi ülkemizle ilgilendiğimiz için bunu biliyoruz. Ama bunu tetikleyen unsurlar var. Örnek veriyorum, ekonomik unsurlar. Şimdi bakın, bir toplumun ekonomisi bozuldukça o toplumdaki suç oranı artar.
Artar.
Ve buna suç işleme eğilimi olan kişiler, mesela on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün kapatıldığını okuduk.
Hı hı.
Bipolar bozukluğu olan bir kişinin bunu yaptığını okuduk. Çünkü neden? Bakın toplumun dengeleri değişiyor. Covid döneminden sonra ekonomimizin ciddi bozulması, enflasyonun artışı, işte gayrimenkul fiyatlarının artması, çok çok konuştuk, kira fiyatlarındaki önüne geçilemez problemler vesaire derken ne oldu? Toplumda aslında suç işleme oranının artış gösterdiğini gözlemlemeye başladık.
Hı hı.
İşte bu da insanları şiddete eğilimli bir hale getiriyor. Peki yasalar dedik, değişiklik yapıldı. İşte kafi geldi mi? Maalesef gelmedi. Çünkü aynı yasada mesela ne vardı?
Belediyelerin belli bir bütçe ayırması sokak hayvanlarına ve bu ayırdığı bütçeler doğrultusunda sokak hayvanlarını kısırlaştırması.
Evet.
Bakın barınak dediğimiz yerler geçici bakım yerleridir. Barınakta bir köpeğin alıp ilelebet tutulması gibi bir durum söz konusu olamaz. Kaldık mesela yasaklı ırk dediğimiz ırkları topladık. Yine aynı şekilde onları e, demirden kafeslerde, beton yerlerde yaşamaya mahkum ettik. O hayvanlar dünyaya gelmeyi tercih etmediler. Evet, yasaklı ırklarla ilgili olarak yapılması gereken neydi? Bunları üretip dövüştüren, satan yerlerin denetlenmesi ve kapatılması gerekirdi. Gerekirse bu hayvanların kısırlaştırılması gerekirdi. Ben bunu hayvansever biri olarak söylüyorum ki benim de daha önce yasaklı ırk değil ama e, Rottweiler cinsi köpek besledim ben de. Ama inanın bir köpeğe nasıl davranırsanız o şekilde oluyor.
Hı hı.
Ki şu anda sokak hayvanlarım var. Kedim, köpeğim daha önce birlikte yayında yapmıştık.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Belki hani örnek olur diye.
Hı hı.
E, o yüzden de şimdi bu noktada aslında kişilerin eğitilmesi ve denetimin artırılması gerekiyor. Melis Hanımcığım şöyle bir örnek vereyim. Bakın denetim yok bizim ülkemizde. Bugün gidiyorsunuz bir marketten aldığınız üç liraya olan bir ürünü iki sokak öteye gidip otuz üç liraya alabiliyorsunuz. Şimdi denetim olsa gerçekten aynı ürünü o market o fiyata sizce satabilir mi? Satamaz.
Satamaz.
İşte aynı şey aslında. Belediyelere bu konuda yetki verildi. Peki belediyeler gerçekten bütçe ayırıyor mu? Bakılmadı. Çünkü bir belediyenin bir sokak hayvanına bütçe ayırabilmesi için o belediye başkanının ve çalışanlarının hayvansever olmaları gerekiyor. Bakın hayvana dokunan, hayvanı hisseden, hayvanla bir şekilde yaşayan insanların yönetim tarzı ve yaklaşım biçimleri çok daha farklı oluyor.
Hı hı.
O yüzden de burada belediyeler kendi üzerlerine düşeni yapmadılar.
Hı hı.
Kısırlaştırma kampanyası dedik, hayvanlar kısırlaştırılmadı. Önüne geçilemez bir şekilde çoğalıyor. Bakın yani bir kedi senede iki üç kere doğurabiliyor ve bir kedi doğurduğunda beş altı yavru doğuruyor. E şimdi onun yavrularına zaten bir şekilde hayatta kalabilmesi çok zor.
Hı hı.
Onu diyecektim. Ben hayvansever biri olarak ki köpeği de doğurmuş bir e, anne diyeyim kendime, anne olarak belli bir süre sonra zaten o köpeğin annelik duygusu kalmıyor. Yani sütten yavrusu kesildikten sonra iki üç ay sonra zaten kedide de aynı şekilde öyle bir duygusu kalmıyor.
Hı hı.
Tamam, bunların ırklarını tüketmek, bitirmek değil ama bakın onlara da iyilik yapmış oluyoruz. Çünkü neden? Şimdi diyelim ki benim çok sevdiğim bir köpeğim olsun. Sizin de aynı şekilde aynı cinsi olsunlar. Diyelim ki Melis Hanımcığım bir araya gelelim. İşte bu köpeklerimiz birlikte olsunlar. Bunların yavrularını severiz. Şimdi o beş altı tane yavru dünyaya geldi diyelim. Daha da fazla gelebilir. Şimdi onun hepsine bizim bakabilme imkanımız var mı? Sonuçta hepimiz artık apartmanlarda yaşıyoruz.
Hı hı.
Hani bu maddi manevi olarak mümkün değil. O yavruları belli yerlere vermemiz Gibi bir durum söz konusu olacak. Gerçekten verdiğiniz yer acaba yavruyken aman da ne tatlı, ne kadar da güzel deyip sevip, emin olun yazlık yerlere bakın, bir sürü terk edilmiş cins köpekle dolu. Karne hediyesi olarak alınıyor, işte başka sebeplerle hediye olarak çocuklar alınıyor ve onlar tamam, tam anlamıyla evcilleşmiş hayvanlar. Onların sokakta yaşayabilme şansları yok. Ne oluyor bu sefer? Sizin o yavruları sahiplendirdiğiniz yerlerde belki sıkılacak, belki başka sebeplerle, ki artık bir hayvana bakmak gerçekten çok maliyetli. Mama fiyatları inanılmaz derecede arttı, veteriner fiyatları inanılmaz derecede arttı. Bu sebeple bile hayvanlarını terk eden insanlar var. Bence K D V konusunda bir düzenleme yapılması, kişilerin, örnek veriyorum hayvan bakan kişilerin bir şekilde desteklenmesi lazım. Bugün mesela bir haber okudum. İstanbul, Ankara, İzmir'de doğum yapmış çalışan annelere her ay destek sağlanacakmış.
Hı hı.
Bakın çok güzel.
Evet.
Şimdi sahiplenin diyorsunuz. O zaman tamam, okey. Bunu devlet sahiplenin derken bunu bir de teşvik etmesi gerekiyor değil mi? Neden bunun üzerine hiç çalışılmıyor? Kaldı ki zaten bu hayvanlar sahiplenilecek olsa, benim şu an mesela evde üç tane kedim var, sokaktan aldım. Şimdi ben kendimce kendi limitimi doldurdum. Yani hani zaten sahiplenecek olan o fıtratta olan ve o müsaitliği olan, bakın sadece fıtrat da ya da sevgi de yeterli değil. Bir de iş durumunuzun, örnek veriyorum çocuğunuzun bir alerjisi olabilir, müsaitliği de olması lazım.
Hı hı.
Zaten sahiplenilirdi. Şu anda sizce mümkün mü böyle bir şey? Sokaktaki bütün hayvanlara sahiplenilmesi?
Evet, ben de bu konuya değinmek istiyordum. Yani bu uygun bir yöntem mi? Çünkü, e, çok sayıda sokak köpeği var ve dediğiniz gibi bunların alıp bakımı da emek gerektiren, masraf gerektiren bir durum. Bunun haricinde nasıl mesela çözümler sunabilirsiniz siz?
Şimdi bir kere burada her şeyden önce vatandaşa yüklenen, özellikle vatandaşa değil aslında hayvanseverlere yüklenen büyük var. Yani biz hayvanseverler olarak çok sevdiğimiz için hayvanları, bak bu hayvanlar eğer ki sahiplenilmezse uyutulacak. Şimdi bir kere uyutma kavramı aslında öldürmenin yumuşatılmış ve kulağa hoş gelen hali. Uyuttuğunuz şey ötenazdir aslında, yani o canlının yaşam hakkına son vermektir. E, çoğunluğu Müslümandan oluşan bir ülkede sizce Allah tarafından yaratılmış olan bir canlıyı öldürmek bizim hakkımız mı? Yani bir karıncayı bile ezerken, değil mi, İnsan ezdiğinde üzülebiliyor. Çünkü o canlıya yaşam hakkı, nefesi biz vermediğimiz gibi bu hak da bizde değil. Biz her ne kadar yaratılmış varlıkların en üstünü olarak gözüksek de, işte düşünebilen, konuşabilen, değil mi? Ama neye göre en üstünü, ne kime göre en üstünü? Çünkü bir ekolojik denge var. Bu ekolojik dengeye baktığınızda Allah'ın yaratmış olduğu her canlının bir yaratılma sebebi var.
Hı hı.
Yani köpekler başıboş köpek diyoruz. Yani Allah onları da bir ekolojik sistem içerisinde yarattı. Kaldı ki şuna değinmek gerekiyor. Şimdi biz tabii şehirler artık kırsalından çıktı. Hatta eskiden kırsal dediğimiz, örnek veriyorum üçüncü köprünün yapıldığı yerler, Beykoz'un köyleri, işte diğer Kemerburgaz, Arnavutköy tarafları, oralar eskiden kırsal ormandı.
Hı hı. Evet.
Şimdi oralarda şehir devamlı dışa doğru olarak Kaymaya başladı ve eskiden daha mahalle kültürümüz varken mahallede yaşayan mahallenin köpeği dediğimiz köpeklerimiz vardı. İşte karabaş diye adlandırdığımız, kapımız önüne ekmek su koyarak beslediğimiz. Şimdi hepimiz sitelerde ve plazalarda bir yaşama geçtik. Şimdi o sitelerde zaten çoğu zaman problem çıktığı için orada bir kedi ya da köpek barındırabilmesi mümkün değil. Bu hayvanlar sokağa itildi. Sokağa itildiği noktalarda ne yemek bulabilmeleri mümkün ne de artık örnek veriyorum e, ağaç dahi olmadığı için ne yazık ki İstanbul gibi metropollerde e ne oluyor? O hayvan nereden su birikintisi bulacak da su içecek? Yani bırakın temiz su içmesini, kirli suya bile ulaşması çok zor. Şimdi siz aslında hayvanların yaşam alanı ihlal ettiniz. İhlal ettiğiniz için o hayvanlar da şehir merkezine kaymaya başladılar.
Hı hı.
Şimdi bu hayvanların özelliklerine bakın. Kapısını koruması, kendi bölgesinin, kendi çevresinin koruması üzerine kurulu değil mi?
Evet.
Köylerde neden biz bunları tutuyorduk? Evimizi korusun, sürümüzü korusun, işte ahırımız varsa ahırımızdaki hayvanları korusun. Şimdi yani bu hayvan bulunduğu bölgeyi koruma üzerine bir içgüdüsel davranışı var. E siz şimdi bu hayvanı kırsaldan çıkmaya zorluyorsunuz. Çünkü kırsal kalmadı, köyler kalmadı. E bu hayvan şehre gelince o bulunduğu alanı işte koruduğunda saldırgan oluyor. İyi de bu hayvan geçmişte nasıl bir travmaya uğradı? Nasıl bir şiddet gördü? Ve aç mı? Bilmiyorsunuz ki. Şimdi geçen gün bir video, bir öğretmen çekmiş, yol kenarında kendi halinde yatan bir köpeğe küçük bir kız çocuğu devamlı taş atıp saldırıyor.
Evet.
Şimdi o köpek o kıza Allah'tan saldırmamış, köpek kalkmış yoluna gitmiş. Şimdi saldırdığı anda küçük kız çocuğunun bir şiddetini konuşuyor olacaktık. Şimdi bu noktada bir kere Melis Hanımcığım, çocuklarımızı hayvan sevgisi yetiştirmemiz lazım. Bakın sevgi ilkokulda sıralarda başlar. Hem evdeki alacakları eğitim, hakeza aynı şekilde okulda alacakları eğitim. Şimdi bazı okulları izliyoruz mesela, bir kedi köpek sahipleniyor öğretmenler. O kedi köpekle büyütüyorlar.
Hı hı.
O kişi hayvan sevgisiyle büyüdüğü için zaten bilmiyorum, ben sokakta yürürken hiçbir hayvan bana bugüne kadar saldırmadı. Ben demiyorum ki her seferinde tabii ki de insan hatalıdır.
Hı hı.
Ama şimdi köpeklerin de rehabilite edilmesi gerekiyor. Nasıl ki insanlar gibi hayvanların da karakteri var. Eğer gerçekten bir köpeğin saldırgan olduğu düşünülüyorsa o hayvan bakım evine alınmalı, rehabilite edilmeli. Gerekli örnek veriyorum rahatsızlıkları varsa, bakın şimdi Şanlıurfa'da mesela tırnak içinde söylüyorum kuduz vakalarından konuştuk. Doğru yanlış bilmiyoruz. Çıkan haberler üzerinden konuşuyoruz. Peki çözümünüz ne dediniz az önce bana? Çözüm noktasında bir kere bu hayvanların kesinlikle, bakın buna kediler de dahil, sadece köpekler değil. Çünkü neden? O hayvanlar sokakta araba çarpıyor, telef oluyor, doğru beslenmemeden dolayı bir takım hastalıklar oluyor. Zaten bir hayvanın yaşam süresi Melis Hanımcığım baktığınızda sokakta üç dört yıldan fazlasını bulamıyor. Zaten bir şekilde o hayvanın başına istenmedik bir takım olaylar geliyor. O yüzden kısırlaştırılması gerekiyor. Ve yine aynı şekilde belediyelerin, ama geçen gün Kahramanmaraş örneğinde olduğu gibi değil, hayvancağızı kapalı bir kamyonete koymuşlar. Ufacık bir delik bulmuş, hayvan oradan kafasını çıkartıp hava almaya çalışıyor.
Hı hı.
Belediye de gerçekten hayvansever. Çünkü biz Konya barınağı örneğinde yaşadık. Yani Eğer ki bakın hayvan sevmeyen birini ben suçlamıyorum. Siz hayvanın pisliğini temizletemezsiniz. Hayvansever kişilerin çalışması gerekiyor. Tabii ki de gönüllü olarak değil ama buna teşvik edilmeli, denetim yapılmalı. Şimdi barınaklara kapatın diyorsunuz. O zaman ben şimdi bu yayını izleyen herkesten rica ediyorum. Haber olarak bir barınağa gitsinler, baksınlar barınakların koşulları nasıl? Bir de empati yapsınlar. Oralarda yaşanabilir mi o hayvanlar? Bakın bir hayvan barınağı girdiğinde ilk günler titrer. Hayatta kalabilirse. Çünkü siz onu hiç tanımadığı bir sürü ve oranın deyim yerindeyse reisi olmuş bir sürü köpeğin içine gönderiyorsunuz.
Evet.
Onun orada yaşayabilme şansı zaten olmuyor. Ve şimdi uyutma diyoruz. Bakın bu da bir maliyet. Yani çok mu basit? Uyutma dediğimiz şey hayvanlar toplanacak, ilaç enjekte edilecek, hayvanlar öldürülecek. Uyutma dediğimiz bu ilelebet uyku. Yani öğlen uykusuna yatmayacaklar tırnak içinde. E, bu hayvanlar öldüğünde bu hayvanların gömülmesi, e şimdi siz bir hayvanı gömdüğünüzde bunun kireçlenme sistemi var vesaire, bu da basit bir şey değil ki. Bu da ciddi bir maliyet ve bunun da uygulanması çok zor. E diyorlar ki işte hani kısırlaştırma da çok maliyetli. İyi de bir yerden artık başlamamız gerekiyor. Yani hani ya da örnek veriyorum gerçekten işini doğru yapan dernekler veya hani vatandaşları bu konuda hani e, sahiplenin diye e, zoraki bir şekilde bir yasa çalışmasından bahsediyorlar ya. E, siz bu konuda o zaman örnek veriyorum veteriner hekimleri, çünkü siz ben kısırlaştırma yapamayız. Ama veteriner hekimleri destekleyin.
Tabii.
Ücretsiz olarak ya da yapanlara ekstra bir ücret ödesin devlet. Yani her şeyin bir çözümü var. Nedir burada? Belediyeler yapacak, yerel kuruluşlar yapacak ama asla ve kata uyutma bir çözüm değil. Zaten maliyet olarak da yapılabilecek bir şey olmadığı gibi bakın ekolojik sistemde Paris örneğini verelim. Paris metrosunu fareler basıyor. Neden? Kediler yok çünkü. Bakın bu bir sistem. Siz bu döngüyü kırdığınız anda, şimdi mesela geçen gün bir haber okudum Melis Hanımcığım. Diyor ki e, eskiden her yer klimaydı diyor. Çünkü ağaç vardı. Şimdi düşünüyoruz, ay diyoruz eski insanlar diyoruz bu sıcaklarla nasıl baş etmiş.
Hı hı.
İyi de ağacın olduğu yerin ister istemez sıcaklığı düşüyor ve hepsinin ötesi şimdi bu çok yüksek binalar ve plazalar ne yapıyor? Mercek görevi gördüğü için ısıyı arttırıyor. O yüzden de siz bu dengeyi bozduğunuz zaman o dengeyle doğa sizden bir şekilde intikamını alıyor.
Hı hı.
Doğayla şaka olmaz.
Peki ben burada şunu sormak istiyorum. Son günlerde aslında bu konuyu daha çok dile getirmeye başladık. Sokak köpeklerinin artışı. Peki burada, e, sokak köpekleri tarafından saldırıya uğrayan ya da bazı haberlerde de gördük hayatını kaybeden insanlar bile oldu. Şimdi buradaki sorumluluk kime ait olacak? Evet, burada mağdur bir kişiden de bahsediyoruz. Bu çevremizden ya da kendimizi, bizim başımıza da gelebilir bu durum.
Hani bir saldırıya uğrayabiliriz.
Tabii ki.
Geçen bir kadının kulağı kopmuştu mesela. Yani bunlar da çok kötü olaylar baktığımız zaman.
Şimdi Melis Hanımcığım, tabii ki çok haklısınız. Yani bir noktada insan canıyla, e, hayvan canı dediğimiz noktada tabii ki de bu zaten tartışmasız. Ama demeye çalıştığım gibi az önce de burada bu hayvanların bir şekilde rehabilite edilmesi gerekiyor ve bu devletin sorumluluğuna gitmek gerekiyor. Çünkü o noktada belediyelerin, yani yerel kuruluşların o noktadaki eğer ki bir çeteleşme varsa, bir şikayet söz konusuysa o hayvanları alıp orada az önce de söylediğim gibi çözüm, e, hayatına son vermek, barınaklara kapatmak ve hayatlarını sonlandırmak olmamalı.
Hı hı.
Burada, e, küçücük kız çocukların, erkek çocukların saldırıya uğrayıp hayatını kaybettiğini gördük. Bakın pitbull saldırısını hatırlayın. Yani çünkü neden?
Ay evet, çok kötü.
Ama bakın yurt dışı örneğine baktığınızda Fransa'da, pardon Hollanda'da ağızlıksız hayvanları gezdirmek yasak. Şimdi orada bir denetim var. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Ben kış ayında Budapeşte'ye gittim ve Budapeşte'de bana dediler ki sakın dediler şeyde geçme. Hani kırmızı ışıkta biz Türkler çünkü araba geçmiyorsa hemen yaya yoluna atlarız. Nasıl araba yok diye geçeriz ya da tam tersi. Ama bakın orada yaya bile geçtiği anda ona ceza uygulanıyor ve kameralardan tespit ediyorlarmış. Şimdi hem bu uyarıyla birlikte bir de şimdi baktığınızda bir baktım etrafıma herkes duruyor. Araba geçmese bile bekliyor. Otomatik olarak o düzene ayak uydurmak zorundasınız. Bir de zaten orada turistsiniz, yabancısınız.
Evet.
Şimdi aslında ülkedeki kuralları ülkenin yaşayan insanları ve tabii ki de devletler yasalarla birlikte belirliyor. Biz de yine aynı noktaya geliyoruz. Denetimin olmaması. Bizde hiçbir noktada denetim yok aslında. Varmış gibi gözüküyor. Yasalarımız var. Yasalarımız evet çok yerinde ama işte bu yasa çıkalı iki yıl oldu. iki yıldır belediyelere nasıl bir acaba ödenek ayırdı belediyeler bunu veya bu konuda nasıl bir çalışma yaptılar? Şimdi hep bakıyorsunuz derneklere kalıyor bu iş. Dernekler de işleri ne kadar doğru yapıyor o da tartışılır.
Hı hı.
Şimdi bir yerde belediyenin yapması mı, derneğin mi yapması?
Evet.
Tabii ki de belediyeler devletin resmi kurumu daha güvenilir olduğu için. O yüzden bu noktada gerçekten artık belediyelerin taşın altına elini sokmaları gerekiyor. İşte en son Etimesgut Belediyesi'nde hatırlarsanız Etimesgut Belediyesi'nin başkanı bir kediyi sahiplendi. Şimdi onu paylaştılar ve belediyenin kedisi artık dediler. Şimdi bakın bu örnekler çok doğru ve güzel örnekler. Neden biliyor musunuz? E, toplumdaki bireyler yaşarken onları yöneten kişilerin davranışına göre şekillenir. Şimdi biz çıkalım size Melis Hanımcığım sokak röportajı yapalım. Deneyelim. Sokakta soralım. Köpekler uyutulacak, ne düşünüyorsunuz diye. Uyutulmanın gerçek karşılığını kaç kişi sizce doğru anlayacak? Veya anlayanlar da o hayvanın öldüğü anda hissedebileceklerini. Bakın Haçiki diye bir film vardır. Hepimiz izlemişizdir.
yedi sekiz yıl sahibini istasyonda bekleyen bir köpekten bahsediyoruz. Onların duyguları olduğunu unutmayın. Kedilerin de, tüm hayvanlar aslında. Yani bilmiyorum, sokaktaki bir solucanın bile üzerine bastığınızda onun bile bu dengenin içerisinde bir yeri var.
Evet.
Yani o yüzden de buna bakarak buna göre daha e, vicdani, daha doğru ve iki tarafında, yani toplumda biz insanların da e, evet bilinçli olarak huzur içinde yaşayabileceğimiz şekilde, yani şunu diyenler de var ya, ben sokaktan geçerken geceleri korkuyorum, orada köpekler çeteleşmiş.
Bilinçlenmemiz lazım.
Bakın böyle bir durum varsa evet, çeteleşen köpekler oluyor. Okey. Orada ne yapmamız gerekiyor? Gerekirse belediyenin müdahale ederek o köpekleri ayrı alanlara göndermesi gerekiyor. Ya da biz bununla ilgili barınak yerine büyük belki parklar yapmamız gerekiyor. Yani onlara bir yaşam alanı vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Çoğu konuya değindik. Ee, güzel açıklamalarınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ee, tabii ki de az önce aslında kısaca bahsettik. İşte Fransa örneği, Hollanda örneği dedik.
Ha, evet.
İsterseniz çok kısa olarak, çünkü hep e, Avrupa ile kıyaslanıyoruz ve orada hani sokakhayvanları yok diyoruz.
Hı hı. Kıyaslanıyoruz, doğru.
Bakın, kötü örnek emsal teşkil etmez. Bunu bir kenara koyalım. İkinci olarak orada gerçekten bir hayvanı sahiplenen kişilere baktığınızda bunu kısa bir gözlemle, turist olarak gittiğinizde bile gözlemleyebilirsiniz. E, herkesin elinde bir tasma, köpeğini gezdiriyor. Köpek belli bir boyutun üzerinde muhakkak ağzında ağızlık vardır ve bakın denetim var. Mesela Almanya örneği bu konuda bence çok güzel. Diyor ki sen diyor günde belli saatler diyor hayvanını gezdirmek zorundasın diyor. E, belli ebatlarda olmalı hayvanı tuttuğun yer diyor ve bunun bir denetimi var. Şimdi bizde hayvanlara çip takıldı. Peki o çipler takıldıktan sonra kim bilir kaç tane sahipli hayvan terk edildi? Bu sizce gerçekten kontrolü sağlandı mı? Ya da çipsiz eminim kaç tane hayvan vardır şu anda? Yani gerçek bir denetimin yapılması gerekiyor. Avrupa'da evet zamanında bu köpekler uyutuldu. Şu anda sokakta hayvan görmüyorsunuz.
Hı hı.
Ama orada kişilerin sahiplenmiş olduğu hayvanlarla birlikte olan yaşamlarına baktığınızda gerçekten cezaların çok yüksek olduğunu, yani bir hayvana zarar verildiğinde veya gerektiği gibi bakılmadığında ciddi manada cezaları olduğunu ve tazminat sorumluluğu olduğunu görüyorsunuz. Bu noktada tam da az önce söylediğim gibi yasamız var ama yetersiz. Gerekli düzenleme yapılması lazım. Toplumdaki bireylerin bilinçlendirilmesi lazım ve hayvan sevgisinin aşılanması gerekiyor. Bu kamu spotlarıyla yapılabilir. Örnek veriyorum yine televizyonda izlediğimiz programlarda olabilir. O sevginin doğru olduğunu ve hayvanlarla birlikte, yani biz onları yok sayamayız. Bakın onlar doğanın bir parçası. Ağaçları kestiğimizde başımıza neler geliyor? İşte çok büyük felaketlerle karşılıyoruz. Aynı şey. O yüzden de olaylara daha insani, vicdani bakılmasını ve bu yasa eğer geçerse bunun vebali altında ülke olarak kalırız. Umarım bu yanlıştan bir an önce dönülür. Daha akli, daha mantıklı ve daha doğru bir çözüm bulunmasını temenni ediyorum.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Siz de. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.